Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, farklı bir atmosferle birlikteyiz şu an. Her yer yeşillik şöyle. Hop. Bakın bu da kaykay. Konuşurken ağzım sulandı anasını satayım. Bu da kaykay derken böyle kaldım. Değişik bir vlog çekelim dedik. Yani nasıl diyeyim size bu vlog? Aydınlandım şu an, önümü göremiyorum. Kaykay vlogu çekelim dedik. Bakalım. Şu an amatör bir şekilde çekiyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Şu an en azından kamerayı tutacak birisi olsaydı. Şimdi çiftlikten eve gidiyorum. O yüzden birisinin gelme şeyi zor. Ama bakalım dedim, hoşunuza gider mi bu tarz şeyler? Şimdi sizle birlikte canlı canlı kaykay kayacağız. Ama ilk önce karşı yola geçmemiz lazım. Kamerayı döndürebiliyor muyum burada istediğim gibi? Evet, kamerayı istediğim gibi döndüremiyormuşum. Arabalar geliyor şöyle. Şuradan atlayalım hemen. Hop. Gördüğünüz gibi bir sürü araba geliyor. Şu an siz beni duyamıyorsunuz ama olsun. Buradan atlayıp karşıya geçeceğim şimdi, bakalım. Bu da kaykayım. Nasıl ama? Haydi canım, geçin artık. Hop. Hop. Daha pek iyi kaykay sürdüğüm söylenemez. Daha yani normal derecede sürüyorum. Daha hareket yapmayı falan çözemedim ama o günler de gelecek kardeşim. Biraz kirli kaykay malum, çiftlikte birazcık sürdüm. Şu kaykayı tutan birisi olsa daha güzel olacak her şey de. Şöyle size manzarayı göstereyim. Şu an ana yoldayız. Eve gitmek için eve gitmek. <laughs> Konuşuşa bak. Eve gitmek için ana yoldan geçmem gerekiyor. Şu solda gördüğünüz bizim çiftlik işte. Her gün düzenli olarak oraya girip orada çalışıyorum. Şöyle hayvanlara falan bakıyorum genel olarak. Nasıl ama longboard? Öf, ateş değil mi? Şimdi eve doğru giderken hem neden video gelmiyor onun hakkında bir konuşmak istedim. Hem vlog çekmek tarzında. Umarım ses güzel geliyordur. Birazdan dönüş yapacağımız için ayaklarımı çevirdim. Hadi bismillah. Aa, yokuş üstü. Ananı avradı, araba geliyor. Ah fuck. Düşüyordum. Şöyle arabayı da geçtiğimize göre şu ayağımı şöyle çevireyim. Heyecan yaptım arabayı görünce. Şöyle şu yoldan. Buranın yolları bok gibi. Bu yollarda ben kaykay sürmeyi öğrendim. Bir türlü gidiyoruz bakalım kaykayla. <laughs> Normalde burada kaykay sürmek imkansız derecesinde falan.
Ama ben burada öğrendim kaykayı sürmeyi falan. Ondan bu yollarda sürebiliyorum. Şu götümüzü sağa sola çarpmayalım da. Şurada gördüğünüz gibi her yer yeşillik. Her yer tarla, her yer ekin. Asıl konumuza gelelim. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Bildiğiniz üzere üniversite sınavı vardı. Üniversite sınavından ötürü öyle sürekli video atamadım. Ya, Diesel video istediğinizi biliyorum. Rakyon isteyenler de çok fazla var. İşte bugünden itibaren yine video atmaya başlayacağım. O sırada siz de bizle videolara katılmak için Discord adresimize gelirseniz çok mutlu olurum. Kamerada kendimi gösteremiyorum. Sürekli kamerayı çeviremiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Video çekerken kamera dönmüyormuş. Öyle olduğu için bir tık üzdü bu olay beni. Ama mesela kaykay vloglarını, mesela hareket yapma, öğrenme falan videolarını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ya bu tarz mesela daha kalitelisini en azından. Bunu çünkü öylesine çekiyorum. Deneme amaçlı ne kadar izlenecek, ne kadar hype'lanacak falan. Ona bir bakmak için. Oy, şu yol ne kadar güzel ya. Abi kaykay sürmenin de zevki ayrı ya. Ama tabii bu boktan yollarda <laughs> ne kadar gittiği. Her neyse işte ben de işte üniversite sınavına girdim. Çıktım üniversite sınavından bakalım. Sadece şeye girdim. Ananı sikeyim düşüyordum. TYT miydi? TYT'ydi galiba. Sadece TYT'ye girdim. AYT'ye girmedim. Çünkü fazla çalışmadım, o yüzden <laughs> şeye girmedim yani. Bakalım ama sınav yine de iyi geçti. Gayet güzel bir puan bekliyorum bu sınavdan. İşte öyle yani. Ondan videolar gelmiyor uzun zamandır. YouTube'a geri döneceğim. Bir de işte dedim kaykay vlogları çeksek mi acaba böyle arkadaş ortamlarıyla falan böyle. Hem bir kameraman olursa daha rahat yüzümü yüzümü de görürsünüz anasını satayım. Böyle sadece ayaklarımı görüyorum. <laughs> Tabii bunu ayak fetişi olanlar beğendi şu an. Şu an ayak fetişi olanlar like atsın. Her neyse. Dedim acaba kaykay videoları çeksek böyle ekiple birlikte. Hareketler falan öğrensek. Çünkü ben daha dediğim gibi orta seviye kaykaycıyım. Daha hareketleri yapamıyorum ama gayet dengeyi mengeyi sağladım. Boktan yollarda kaykay sürme skilllerine sahibim. O yüzden dedim acaba yok mu bir vlogumuz? Hem kanala bildiğiniz üzere uzun zamandır videoda gelmiyordu. Sınavlardan ötürü. Sınavlara da geçtiğimize göre bu da hoşunuza giderse bu tarz videolar neden olmasın, en azından yüzüm falan gözükür. Bir de bu tarz şeylerde bilgisi olan varsa mesela hangi tür kamera almalıyım? Telefon kamerası olacak bir iş değil gibi duruyor bu. Çünkü bunu tam ekran izlemeyeceksiniz büyük ihtimalle. Yapabilirsem tam ekran izleyeceksiniz ama yani ben kendim de sanmıyorum yapabileceğimi.
O yüzden bunu tam ekran araba geçiyor. Merhabalar. Bunu tam ekran izleyeceğinizi sanmıyorum. Büyük ihtimalle yarım ekran falan olacak ama ayarlamaya çalışacağım. Yapabilirsem tam ekran yapacağım. Ama dediğim gibi bu konuda bilgisi olan arkadaşlar bizi aydınlatırsa çok sevinirim. Mesela ne tarz bir kamera buna gider? Kafa kamera falan oluyor. Bir, oh be, güzel yola geçtik sonunda, çok şükür. Kafa kamera falan oluyor bildiğiniz üzere. Şurada bir barikat var. Biraz hızlanalım. Evet, tamam. Kafa kamera falan var. Şöyle sitemize geldik. Şu kısmı çok güzeldi. Diğer yolları bok gibi anasını satayım. Şöyle bir ayağımı geriye alalım. Şöyle gidelim bakalım. Temiz yollarda güzel gidiyor ya. Şöyle parkımız var burada. Bundan sonra da birazdan bok gibi yola gideceğiz. Hızlanalım ki gidebildiği kadar gitsin kaykay. Malum en fazla bu kadar gidiyor bu yolda ama normalde şu yolda kaykay dahi gitmiyor. O kadar boktan yapmışlar ki yolu. Full hız alınca longboard olduğu için benimki gidebiliyor en azından. Şimdi bundan sonrasını şu kısımda kayılmıyor. Bundan sonrasında en azından gidiyor. Şöyle. Şöyle gidelim bakalım. Oh, çok yoruldum şimdi, işten geldim. Malum çiftlikte çalıştığım için. Oradan da yordu. Eve de kaykayla gidiyorum. Gördüğünüz gibi mesafede bir tık uzun. Yürüyerek gidilse gidilmez bu yol yani o derecede. Şöyle. <laughs> Az kalsın düşüyordum. Sağa bakayım derken düşüyordum. Sağda insanlar geçiyordu. Onlara bir bakayım derken yapışıyordum yere. Dengeyi sağlayamadım. Malum bir de sürdüğümüz yol pek kaykay yoluna benzenmiyor. Benzemiyor. O yüzden ötürü. Dediğim gibi önerebileceğiniz kamera ve mikrofon varsa çok hoş olur. Seslerin daha iyi gelmesi bakımından. Bu tarzda vloglar yapmayı düşünüyorum böyle. Kaykay vlogları. Mesela hareket yapımları falan. Ya da kaykayı nasıl öğrendin tarzında ıvır zıvırlar yapmak istiyorum. Eğer ki sizin de dikkatinizi çekiyorsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Birazdan evime gelmek üzereyim. Yoruldum.
Şimdi döneceğiz bir şöyle ufak bir. Şuradan Şöyle geçelim. Ve evet. Birazdan finish çizgisine gelmek üzereyiz. Geldik. Huh. Merhabalar. Köpek var, dikkat. Evet. Şimdi kamerayı bunu durduruyorum hemen. Kamerayı öne çevireceğim çünkü. Hemen geliyorum. Selam. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Eğer ki bunun gibi videonun gelmesini, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz ve like atarsanız çok sevinirim. Bakalım sevmiş misiniz, hoşunuza gitmiş mi? Artık eve geldim. Kaykay burada duruyor. Birazdan içeri alacağım hepsini. Yoruldum, bittim. Kamerayı çeviremiyorum videodayken. O bir tık üzdü beni. Yapılacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.